Evet, ezan sabaha kadar devam etsin. Osmanlı'dan kalma bir gelenektir. Yani ayaklanmada ezan okunur, sela verilir. Osmanlı'da da böyleydi. Biz milletimizin bir geleneği onlara moral veriyor. Yani ordu sefere çıkacağı vakit e, mehterle çıkıyor. Gülbenklerle, gülbenk dua okunuyor. E, ordu düşmana karşı atağa geçtiğinde de ezan okunuyor. Ezan okunarak e, düşmanla çatışmaya giriliyor. Ezan milletimizin heyecan duyması, e, manevi yönden, moral yönden güçlü olması için bir nimet, bir güzellik. Allah vermesin mesela çok sıkışık bir durum olsa sancağı şerifi çıkarırız. İnşallah çok çok zor bir durumda. Kanunla, hukukla artık devletten izin alarak Osmanlı hep öyle olmuştur. Büyük ayaklanmalarda sancağı şerif çıkarılmıştır. Bir anda süt liman olmuştur.